Elazığ Belediyesi Edebiyat Atölyesi başvuruları devam ediyor. Başvurular iki Eylül Cuma günü sona erecek.
Elazığ Belediyesi Ekonomiyi Geliştirme ve Eğitim Merkezi, eğitim, sanat ve kültürel alanlarda vatandaşların gelişimlerine katkı sağlamaya devam ediyor. Bu kapsamda EBEGEM tarafından vatandaşların yazarlık ve edebiyat konusundaki yeteneklerini desteklemek ve onların kalem tecrübelerini geliştirmek amacıyla şiir, hikaye, roman alanlarında düzenlenen edebiyat atölyesi çalışmaları üç Eylül'de başlıyor. Alanında tanınmış şair ve yazarların da katılımcılarla buluşturulduğu Edebiyat Atölyesi kurs başvuruları iki Eylül Cuma günü sona erecek. Başvurular İzzetpaşa Mahallesi Şehit Yüzbaşı Tahir Caddesi No otuz iki kat ikide bulunan EBEGEM'e şahsen veya ebegem nokta elazig nokta bel nokta tr adresine internet üzerinden yapılabilecek. üç Eylül Cumartesi günü başlayacak atölye çalışmaları yedi hafta sürecek ve on altı yaş üzeri tüm vatandaşlar başvuru yapabilecek. Ücretsiz olarak verilecek olan atölye çalışması sonunda katılımcılara Elazığ Belediyesi tarafından katılım belgesi verilecek.